Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar ben normalde 4 tane Edgar aldım, videosu çektim. Kaydı almışım ama maalesef bir sıkıntı oldu videoda. Şey yapamadım, montajlayamadım, açamadım videoyu. Videoda sıkıntı oldu. Hatta size göstereyim bakın. Birinci Edgar'ımız burada. İkinci Edgar'ımızı göstereyim. İkinci Edgar'ımız arkadaşlar şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere ikinci Edgar'ımız burada. Üçüncü Edgar'ımızı göstereyim. Evet arkadaşlar, bu da üçüncü Edgar'ımız. Sonuncu Edgar'ımızı da göstereyim. İşte arkadaşlar gördüğünüz üzere dördüncü Edgar'ımız da burada. 4 tane Edgar almıştım ama maalesef videoda sıkıntı oldu. Çok üzüldüm. Yani o kadar güzel bir video olmuştu. Yani aşırı kırıldım, yani üzüldüm. Hatta başka ne gösterebilirim ki? Zaten gösterdim 4 tane Edgar'ı. 4 tane Edgar'ı almıştım. Videosunu hazırlıyordum. Baktım bir an videoda sıkıntı olmuş. Başlatılmadı video. O yüzden ben çok üzüldüm. İsterseniz bir maç atalım şöyle Edgar'ımızla. Şöyle tek hesaplaşma girmek istiyorum. Yani o kadar güzel video hazırlamıştım, maalesef sıkıntı oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hem sinirlendim hem de çok üzüldüm. Şunu da alalım. Şuraya gidiyormuş gibi yapalım. Mezarcı gel bakayım sen buraya. Abi sen... Ana bu kaçıncı seviye ya? Bu kadar güçlü müydü? Neyse. Yenildik. Ha bu arada ilk önce yenilme animasyonuna bakalım. Zaten az önce yenildim ama göremedim. Tekrar yenilelim bir. Şöyle vuralım. Şöyle Frank bizi kes be. Gel bakayım Frank, buradayım. Gel. Gel kesin beni, kes. Kes kes. Hadi. Evet Frank bakalım bizi kesti. Animasyon nasıl bir şeymiş bakalım. Evet. Kendisini dövüyor atkıyla. Böyleymiş animasyon, güzel, fena değil. Peki bir de yenme animasyonuna bakalım. Yenme animasyonu herhalde şey gibi, yani normal şu başlama animasyonu gibi ama neyse bir bakalım. Şöyle bir birinci olalım. Şunu düşük seviye, şunu alırız. Neyse şunu da alayım da öyle Gale'a gideceğim. Bence Edgar güzel karakter. Yakın dövüşçü zaten. Güzel de oynanılıyor bence, bayağı rahat.
Yani bunu da bir videoda maxlayacağım. Ve yakında son şans olan kostümlerden arkadaşlar almayı düşünüyorum artık. Alma zamanı bence geldi. Abi ben öleceğim. Kaç. Heh, güzel. Şöyle gel bakayım sen. Şimdi gel. Şimdi gel. Güzel. Şöyle cinimizi de gidelim. Keselim. Yani bence yakın dövüşçü olarak çok güzel bir savaşçı. Yakından çok güçlü. Kaçacak büyük ihtimal. Kaçmadı. Aga, heh, güzel. Kazandık, bakalım kazanma animasyonu nasıl bir şeymiş. Evet, tahmin ettiğim gibi. Yani bir değişiklik yokmuş şeydeki gibi. Kutudan çıkarır gibi. Neyse, güzel bence karakter. Arkadaşlar bu videoya sizlerden 20 like bekliyorum. Çok güzel video olmuştu ama maalesef çekemedim ama bunun da şerefine 20 like sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Kulübümüze de hala gelmediyseniz hepinizi bekliyorum. Hepinizi gene kulübümüze. Hepinizin girmesi için 1000 kupa yaptım zaten gereken kupayı. Ücretsizleri de falan da almıştım. Güzeldi yani. Böyle başka bir şey var mı bakalım. Şöyle etkinliklerde. Bir tane şuna girelim. Hediye. Siz arkadaşlar yorumlara yazın. Edgar karakterini beğendiniz mi beğenmediniz mi? Karşı rakip full Edgar. Bakalım ne olacak. Abi adamlar saldırıyor hepsi. Şu kutucuğu hemen alıyorum, kaçıyorum. Herhalde Amber aldı onları. Aynen almış herhalde. Güzel. Şuraya atlıyorum şöyle. Güzelce ne hediyelerini alıyorum. Bir de böyle Edgar'ın hızlı bir savaşçı olmasını ben çok beğendim. Hızlı savaşçıları ben bayağı seviyorum. Mesela Max, Leon. Böyle savaşçıları çok seviyorum. Tam benim sevdiğim bir savaşçı gelmiş yani. Yakın dövüşçü zaten. Güzel, çok teşekkürler. Amber efsane karakter. İnşallah Amber'ı da çıkaracağız. Abi hediyeler nerede? He, almış o zaten. Hadi at. Ne yapıyorsun oğlum? Atsana şuraya. Adam bir değişik. Atsana hediyeyi. Adam herhalde dalga geçiyordu. Neyse, kazandık. Güzel. Karşı rakip full Amber. Ne Amber ya? Edgar'dı. Gördüğünüz üzere.
O zaman başka şimdi ne vardı? Ha, bu arada şey gelmiş. Kostüm gelmiş. Bunlara şey yapacağım. Videosunu gelecektir yakın, çok yakın sürede atacağım. O zaman Frank alayım şuradan. Tek hesaplaşma girelim. Ada işgali için hiç uygun bir karakter değil. Ama biz yine de girelim görev yapmak için. Zaten herhalde kupası düşüktü aynen. Kupası düşük olduğu için rakipler kolay gelecek. Bekle, sana biraz vurabilir miyim? Biraz daha vuracağım, gel. Tamam sen gel. Şuradan biraz kasalım ulti. Kaçtı adam. Bu arada arkadaşlar bunu da söyleyeyim ki Frank'e bir şey geldi. Buff geldi. Bayağı bir canını arttırdılar. Niye arttırdılar bilmiyorum. Normalde arkadaşlar bilirsiniz 7000 8000 civarlarında. Yani iyiydi bence canı. Daha da fazla yaptılar. 9000'e çıkardılar. Yani şu anda ben kaçıncı seviyedeydim hatırlamıyorum. He, 7. seviyedeydim herhalde. Aynen. 7. seviye olmamıza rağmen 9100 canı var şu anda. Ya normalde zaten 10. seviyeye bir 10.000 can falan oluyor herhalde. 9000 falan. Yani bayağı bir buff yaptılar. Niye böyle arttırdılar ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani güzel mi oldu bilmiyorum artık. Rakip yani insanlar beğendi mi bilmiyorum artık ama bayağı bir canını arttırdılar. Onu da söyleyeyim. Rakip de bir yere kaçtı ama. Şöyle sana biraz ulti kasacağım. Gel şimdilik. Güzel. Heh, güzel. Vuramayacak mıyım? Vuramadım. Şu enerjileri alalım o zaman. Bekle sen. Gel bakayım. Aksesuarın arkadaşlar yararları da budur. Anam vuramadım. Ne oldu ya orada? Bu nedir ya? Adam sıyrıldı ya. Şöyle bir tane ulti kasacağım senden. Şöyle vuralım. Tamam sonunda. Güzel kazandık. Çilekli sütmüş adam adı. Bu arada 35. kademe oldum. Bu arada Brawl Pass'i açmıştık. Brawl Pass'in de videosu gelecektir. Güzel bir kutu açılımı videosu yine olacak. Yakında onun da videosu geliyor arkadaşlar. Başka ne varmış şuradan bakalım. Frank olur mu bilmiyorum ama yaparız bence. Bu da son maçımız olsun arkadaşlar o zaman. Sizlerden dediğim gibi bu videoya 20 like bekliyorum. Biraz üzüldüm tabii. Hatta sinirlendim. Yani güzel bir video olmuştu. Silindi. Sıkıntı oldu videoda yine. Yine demeyeyim, bir kere olmuştu öyle zaten. Ama yani bayağı bir üzüldüm. Şöyle seni alalım Nitacık. Seninkini alacağız. Bekle sen.
Aga ne yapıyorsunuz ya? Abi şu işe bak ya. Şu talihsizliğe bak. Ya bir şey yap El Primo ya. Canı çok düşük benim. Ben şöyle bir gidiyorum. Yani Frank bu etkinliğe çok yakışmıyor. Yani hiç olmuyor hatta. Yani burada zaten Frank alınmaz ama alayım dedim bu kez de ne olur dedim. Ama bayağı da kötü şeyler oldu. Hadi sen buna vur bir. Ben de şunu şöyle vurayım. Güzel. Tamam, o hediye zaten kendi kendine gelecek. Hadi El Primo şu hediyeyi bir kap. Yüzden de öyle bir şey olmadı. Berabere mi bitiyor? Herhalde berabere bitecek. Ana uzatmalar varmış. Savaş topundaki gibi ben de bitti diye düşündüm ya. Abi adamlar yendi ya. Of. Neyse yenilik. Yenilgiyle kapatalım maçımızı o zaman. Maçımızı demişim. Arkadaşlar sizleri kulübümüze bekliyorum. Video like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay.